Sıkıntı ele zavidir. Hissini fiyollar şey. bu oyun için de sen sesin niye azalır ay toru? Mikrofon namına koydun ya. mikrofon biraz yakın tut sesin Çox da yaxın eləmə. Sənə mesajım gəlir. Ay, mən bir dəjəntər edim sənə. Yox, yox, <laughs> qal orada, qal orada. Kimdə boynacıdır? Hə. Qazıma gəldi. Sobdum gəntərə. Ağarır. Kəriz. Sen dediği yoksa sen saldı. Yok ben de, tördüm, ben de, kânonu, orkan, kânonu, de azad, durumlar ne terdi? Tek başına maç oynuyor Azat. Ses de kanalizasyondan gelir. Evet. Bu ne tarz kaliteydi amına koyayım. şey <laughs> Azata ciddi savaş şeydir bir deyge. Yapay zeka ile zübürləşir. <laughs> Azat sinem deyge şey, aydın titini deyir sizde. Ay, bana geldi, mən nereye deyge gözüyorum. Baba ayna. Hoppa. Duvurdum bak onu, çeyiz. <laughs> Torul öldüm. Ne yaptın? Yok, yok, yok. Fake attı baba. Fake attı... Ay bu... <laughs> window fake attım. Ay, window var ha. He. Tamam, iç çi içe yıkarsınız galiba. Ay, oğlum bu yapay zeka zekat. Yani çok spamlıyor. yer. <laughs> oğlum, beyzimin tarafına bakar, beyzimi takarsın, onu da çöleyim. Niye böyle bir şey yiyor? Yani? <laughs> ya bir de benim La oğlum O kurtardın sen kurtarayım. Torul bu S13'ü Hareketlerinden belli bu <laughs> <laughs> Bunu bir tane bazara göndereceğim bak <laughs> Hoppa Torul fake al ey şey al şey al Torul şey al Torul ağzını s**t <laughs> <laughs> <laughs>

Öldüm. Lan bu çok silmiş. Ay mal çok ay toru sen. Harana oynuyorsan bu oyunu. Promp prava. Lan ya. Oğlum sen gördüğün şey. Kastım lan. 洗的洗手洗的，真是。